Pala. Çocuklara haber sal. Civarda Beste'yi arasınlar.
Tamam abi.
Hadi geç.
Ziya?
Alanur, umarım daha iyisin.
Beste Mahmut'taymış, iyiymiş. E ben de iyiyim tabii dolayısıyla.
Ha öyle mi? Mahmut ne dedi, gelecek mi?
Beni görmek isteyeceğini sanmıyorum.
Alanur, ben eve uğradıktan sonra geleceğim yanına. Tamam mı? Yani seni yalnız bırakmak istemem. Birlikte konuşalım Beste'yle. Birlikte gidelim. Olur mu?
Ay hiç gerek yok Ziya bu hengamede, emin misin?
Alanur, hiç bu kadar emin olmamıştım. Seni de onu da yalnız bırakmak, yalnız hissettirmek istemem.
Peki.
Hadi görüşmek üzere.
Aslı? Ne yapıyorsun?
Yapmam gerekeni yapıyorum Mehmet. İnsanlar burada bu haldeyken benim durmam doğru değil.
Aslı.
Sevgilim ayrılık değil bu yani. Biraz sakinleşene kadar onlar benim burada olmamam gerekiyor. Ama sakın kızma onlara, olur mu? Yani haklılar. Ne tepki verseler haklılar. Ben de olsam ben de aynı tepkiyi verirdim. Benim insanları bu kadar üzmeye hakkım yok. O yüzden onların biraz burada bensiz nefes almaları gerekiyor.
Aslı. Aslı. Aslı.
Sevgilim yapma ne olursun, daha da zorlaştırma.
Gitmek mi istiyorsun?
Evet, şu an doğru olan bu Mehmet.
Tamam, o zaman ben de geliyorum. Ayrı kalamayız Aslı. Ben ayrı kalamam.
Mehmet lütfen.
Aslı. Nasılsın kızım?
Sen arabaya bin, ben geliyorum.
Mehmet ne oldu oğlum?
Baba bizim buradan biraz uzaklaşmamız lazım. Böyle olmuyor.
Kaşına ne oldu senin?
Selçuk'a sor, anlatır.
Tamam, tamam. Dayan biraz. Az kaldı.
Yani daha başımıza ne gelebilir diye düşünüyordum ben. İşte bir dayak yemediğin kalmıştı abi, onu da yedin.
Mina sen de bir dur. Uğraşamayacağım şimdi seninle.
Yani bunlar abimin lafları, ben sana hatırlatmış olayım da.
Sizin görmediklerinizi görür Mehmet. Tamam biraz aşırıya kaçtı. Bu kadar size saygısızlık ama... Abilik yapmak istiyor işte kendince.
Ya bırak Hatice, görmüyor musun, abiliği mi kaldı?
Aslı gitti ya ondandır siniri. Gelince sakinler yine.
Otur oğlum. İyi misin Selçuk?
İyiyim baba.
Bize biraz müsaade et Hatice.
Tabii ki.
Ne bu haliniz? Böyle bir zamanda birlik olmanız gerekirken birbirinizle mi uğraşıyorsunuz? Anneniz şimdi burada olsa dağılmanıza, bu hale gelmenize müsaade eder miydi?
Etmez de yani işte.
Bugün annenizin yanındaydım. Çocuklar birlik içinde omuz omuzalar, dimdikler dedim. Yalan mı söylemiş oldum şimdi?
Hayır baba, biz birlikteyiz.
Emin misin Mina? Hani abin nerede, Aslı nerede?
Baba biz kimse kötü olsun istemiyoruz.
Biz sadece biz bize olalım istiyoruz.
Zaten öyleydik, öyleyiz kızım. Aslı Mehmet'in hayat arkadaşı. Benim de kızım, gelinim. Şimdi bu akşam iyice bir oturun. Nerede yanlış yaptığınızı, hatalarınızı iyice bir düşünün. Hem aklınızla hem kalbinizle. İkisi de size doğru yolu gösterecektir. Bir daha sakın bana böyle bir konuşma yaptırtmayın.